Arkadaşlar hepinize merhabalar. Diğer desteğe geçtik. Bakalım bu desteği seçenler için nasıl bir evleneceğiz kişi nasıl biri, nasıl bir enerji bekliyor sizi, nasıl bir evlilik bekliyor. Burada bir niyet edelim. Niyet ettikten sonra da kartlarımızı çekelim. Yüksek benliğim, misal rehberim, bütün rehberlerim. Şimdi şu anda sizlere en doğru bilgileri aktarmayı niyet ediyorum. Siz de benimle niyet edin arkadaşlar. Bakalım ilk olarak burcunu merak ettim. Bu kişinin burcu, evleneceğiniz kişinin burcu. Ay, iki tane kart çıktı. Evet, evleneceğiniz kişinin burcu kova ya da balık olabilir arkadaşlar. Evet, balık etkisi biri yani bilemiyorum. <laughs> Ay dur, şunları ben bir güzel. Koç, boğa, koç, boğa. 2 dakika bekleyeceğim. İkizler. Aa, bir tane burç mu eksik? Bir şey değil mi? Koç, boğa, ikizler. Oğlak burada. Aa, yengeç tamam. Koç, boğa, ikizler, yengeç. Aslan, başak, terazi. Aslan, başak, terazi. Sonra ne geliyor? Terazi, akrep. Akrep, yay, kova, oğlak, balık geliyor. Biliyorsunuz ki ben bir astroloji öğrencisiyim arkadaşlar. Astroloji eğitimi de alıyorum. Öyle bilin istedim yani. Şimdi kartları ben çok seviyorum. O yüzden şu an kartlarla ilerleyen dönemde tabii ki de haritalara da bakacağız. Çok ilgim var ve kendi haritamda çok büyük bir şekilde destekliyor. Ünlü olabilirim yani her an ona göre. <laughs> Şimdi bakalım bu desteği seçen arkadaşlarım için, takipçilerim için bu insanın şimdi bu insana şöyle bir bakacağız. Birinde nasıl yaptım hatırlamaya çalışıyorum. Çünkü anın enerjisine göre yapıyorum yani. Çünkü bak nasıl ne çektim hatırlamıyorum diğer video ile ilgili. Bu insan nasıl bir insan? Bir tane kart çekmek istedim. Evet. Bu insan çok çalışkan bir insan. Gerçekten çalışmayı seven bir insan. Desteklenmediğini düşünen ay şu var. Desteklenmediğini düşünen bir insan ve kendi çabasıyla bir şeyler yapacak arkadaşlar. Şu bu insanın şöyle bir güncel enerjisi değil. Şöyle bir genel bir bakıyorum. 2, 3, 4, 4. Bu insanın güncel enerjisi, şu an hayatındaki konular ne? Bu insanın güncel enerjisi. Ve sizinle nasıl bir evlilik olabilir? Şimdi bunu Galiba Allah bilir şimdi hayatınızdaki insan olabilir, olmayabilir. Bunu dediğim gibi siz biliyorsunuzdur, siz hissediyorsunuzdur arkadaşlar. Bu bana düşmez. Şimdi bu insan dediğim gibi bu insan çalışmayı çok seven, yeni parayla parayı çok seven <laughs> biri olabilir bu insan. Balık ve ne çıkmıştı? Kova burcu çıkmıştı. Doğru, aynen. Balık ve kova. <laughs> Şey diyormuşum, balık ve kova bu kadar sevmez falan diyormuşum ama. Şimdi arkadaşlar bu insan dediğim gibi tabii ki haritasına ben öyle dalgasına söylüyorum da bu insan hani haritasında farklı etkiler vardır. Çalışmayı seven, ailesinden çok destek almayan bir insan olabilir bir arkadaşlar ve kendi kazançları yani kendi çabalarıyla bir yere gelecek bir enerjisi var arkadaşlar. Evet. Yani balık kartı çıktığı için tabii ki de doğru yani bu insanın dengede olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar balık burcu ne demiştik? Biz balık çıkmıştı ya, balık burcu dengede olması gereken bir burç. Çünkü çok hayallere dalabilir. Hayalperest bir enerjisi olabilir bu insanın arkadaşlar. <coughs> Bu yüzden sistem o diyor ki dengeye gel diyor. Dengeye gelmesi gerekiyor bu insanın bir şeyler. Evet, güzel bir enerjisi var arkadaşlar. Yani dediğim gibi bu birazcık hani enerjisi şey çok dağılan bir enerji. Evet, bir iyi hissediyor, bir kötü hissediyor, dengesiz hissediyor. Birazcık çocuksu, masum, saf bir enerjisi var arkadaşlar. Flört etmeyi seviyor olabilir. Yani böyle çocuksu bir heyecanı var aslında arkadaşlar bu insanın. Kutlamaları seven bir insan olabilir. Yani gerçekten hani kutlamaları seviyor olabilir bu insan arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Hı. Dediğim gibi bu insanın dengeye gelmesi gerekebilir ve bunun çevresinde gerçekten kıskanan insanlar var arkadaşlar. Evet, yani yüzüne gülüp arkasından böyle dedikodusunu yapan, çekemeyen, kıskanç birileri olabilir bunun hayatında arkadaşlar. Dediğim gibi bu da üzülüyor. Yani bu durumlara böyle çok üzülüyor gibi arkadaşlar. Evet. Gerçekten hayatında yani bu ilişkiden <laughs> ziyade hayatında böyle dönen yani ne derler ona şey arkasına çok iş çevriliyor yani öyle bir enerjisi var adamın ya da kadının yani gerçekten çekemiyorlar gibi böyle. Evet arkadaşlar yani bu insan <laughs> ona göre gidin yani hani gerçekten. <coughs> Yani problem çözme yeteneği de yüksek bir insan arkadaşlar. Ee, Güzel bir şey enerjisi var. Saf bir enerji hakim bu insanda. Bakalım. Yani burada neye bakıyorduk? Yani güncel enerjisi şu an hayatında. Evet bakın bir mücadele enerjisi var yani hayatında. Evet, aşıklar kartı. Ya bir şey diyeyim. Bu insan eğer hayatınızdaysa ondan şöyle bir enerji aldım arkadaşlar. Kesinlikle bu insan ama güneş doğuyor. Çok güzel, tamam. Bu insan da şöyle arkadaşlar. Bunu istemeyen, eğer hayatında geldiği noktada bu insan, şu an tanışıyor olabilirsiniz, eğer tanışmıyorsanız bu insan geldi, bu insanın karşı tarafın özellikle erkek enerji, yani kadınlar izliyorsa erkek gelen erkeğin şeyi var, ne derler ona, karşı tarafın ailesi bunu istememiş gibi bir enerjisi var. Öyle bir enerji aldım. Fikir ayrılığı çatışmaları şu an gündemde arkadaşlar. Dediğim gibi aşıklar kartını gerçek manada aşk istiyor olabilir. Aşkta bir iş yapmak istiyor olabilir ya da aşkı yaşamak istiyor olabilir. Gerçek bir aşkı tatmak istiyor olabilir arkadaşlar. Ama birazcık parayı böyle çok takıyor. Adalet istiyor. Dediğim gibi bunun çevresinde çok dönüp dolanan böyle kurnazlar, tilkiler gibi bir enerji var. Ve buna atmış, güneş kartını atmış arkadaşlar. Ve güneş kartını atmasıyla birlikte problemlere gerçek manada çözecek. Parayla alakalı sıkıntılar var. Yani parayı isteyen bir enerjisi var arkadaşlar. Yönünü evet bu insanın evet çevresinde çok bakın bu birilerinden hakikati saklıyor olabilir, bundan hakikat saklanıyor olabilir, maske takıyor olabilir. Gerçek manada onu destekleyecek annesinin desteğini istiyor olabilir. Anne şefkatiyle ona yaklaşacak birilerini istiyor olabilir. Evet bakın adalet bu kartın tılsım altının karşısında mahkeme kartı attı. Birilerinden belki bu insan şu an bir boşanma aşamasında da olabilir arkadaşlar. Böyle bir enerji de var bu insanda. Bir şeylerin yüzleşmesi, evet kavuşmak istiyor, bakar mısın? Ama bak, evet kavuşacak. Güneş olarak yani güneş kartında da problemlerin üstesinden gelecek. Gerçek manada arkadaşlar. Ama bakın gece gündüz kartıyla bu insanın kendi iç dünyasında bir şeyleri dengeye getirmesi gerekiyor. Bu dengeye getirdiği noktada da zaten şey yapacak. Ne derler ona? <coughs> Çok birazcık duygusal ya. Dedim ki balık enerjisi aktif bir enerji olabilir bu insanda. <coughs> O yüzden şey böyle hani üzülüyor yani aslında bu tarz olaylara. Arkasından çok işler çevriliyor gibi bunun. Gerçekten arkadaşlar. Evet ama güzel bir bölüm. Bakın güneş kartından sonra tılsım kraliçesini artmış arkadaşlar. Tılsım kraliçesiyle birlikte gerçekten yaşamı, hayatını böyle onu şehvet, güzel güzel enerjiler verecek, heyecanlar verecek. Şehvetli böyle gerçekten yaşam, yani şehvetten kastım yaşam sevincinin yüksek bir şekilde hissedeceği. Çünkü güneş kartı atmış. Güneş kartını attıktan sonra dengeye geldiği noktada arkadaşlar tılsım kraliçesiyle birlikte gerçekten o yaşam sevincinin Yaşam sevincinin artacağı bir enerji var. Ya da hayatına böyle bir insan girecek olabilir. Bakın bu insan eğer hayatınızda yoksa şu an belli bir ayrılık aşaması, bir ilişkinin bitme aşaması söz konusu bu insanda ve adalet gelsin istiyor. Bir şeylerin aslında bu insan dediğim gibi herhangi bir bağlantınız yoksa şu an güncel enerjisine baktığımda parayla alakalı bir şeyler söz konusu bundan. Böyle gerçekten şey istiyor. Para istiyor. Ne yapacağını bilmiyor. Parayla ilgili bir sıkıntıları var gibi bu insanın arkadaşlar. Evet şey de var, ne derler ona. Evet, param var ama terk edilme korkusu da bu insanın var. Yani düşünsel olarak arkadaşlar. Artık sabit fikirli bir insan olabilir. Burada dediğim ama problemler üstesinden gelecek güneş kartının 60 burada. Eğer bu insan şu an hayatınızdaysa, ilişkiniz varsa bu insanla, siz kalbi olarak bu insanla evleneceğinizi hissediyorsanız, düşünüyorsunuz da arkadaşlar, dediğim gibi bu insan şu an bir hedef belirleme. Sizden bir şeyler saklıyor olabilir ya da siz ondan sizden değil de o bir şeyler, yani saklamak şu anlamda anlamayın kesinlikle. Şey de bir maskedir. Yani insanın sahte olduğunu aslında o insanın anlarsınız arkadaşlar. Maskeyi tam açıklayamadım ama sizin gerçekten aşık. Sizle bir ortak bir iş yapmak da istiyor olabilir arkadaşlar. Ama bu insanın dediğim gibi bir anneye ihtiyacı var. Anne içgüdüsüyle birazcık yaklaşabilirsiniz. Eğer hayatında bu insan sizin geleceğiniz olduğunu düşünüyorsanız. Burada dediğim gibi biraz terk edilme korkusu var arkadaşlar. Bilinmeyenler açığa çıkabilir arkadaşlar. Yüzleşmek gibi, kendiyle yüzleşmek de olabilir. Çünkü maske kartıyla birlikte bir şeyler, belki aranızda bir şeyler olacaktır yani, ya da dediğim gibi geçmişte bir şeyler olabilir. Geçmişle alakalı bir şeylerinizi çok özlüyor olabilir. Bir özlem dolu bir enerji var ya da uzak bir mesafe ilişkiniz vardır. Size özlüyordur bir insan. Yani karşılıklı özlüyorsunuz zaten. Güneş kartını attı arkadaşlar. Güneş kartıyla birlikte zaten hani problemlerin üstesinden siz geleceksiniz bu insanla arkadaşlar. <coughs> Evet, burada bir şey var, ne derler ona. Bu insan şu an mesela çevresindeki insanlar bunu sık boğaz ediyor olabilir. Belki sizin arasında böyle hani siz bunu sık boğaz ediyor olabilirsiniz. Birazcık hani şey enerjisi var çok, belki hemen evlenmek istiyorsunuzdur gibi gibi bir enerji var arkadaşlar. Ama siz bunu insan, yani güneş kartını attı zaten, hani bu insan dediğim gibi hayatınızdaysa gerçek manada o eril dişil enerjisi gece ve gündüzü dengelediği noktada hayatındaki neşe katsayısını arttıracağı bir dönem giriyor. Yani güncel enerjisinde bu insanın bunlar var arkadaşlar. Şimdi sizi nasıl bir evlilik bekliyor? Buna bakmak istiyorum. Ses geliyor olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Bakın bu insanla sizi nasıl bir gelecek bekliyor arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bu insanlar sizi nasıl bir gelecek bekliyor diye sorduğumda şu kartlardan da çekmek istiyorum. Şimdi bu insanla sizin bir şeylere bir farklı bir bakış açısı kazanacaksınız evliliğinizde. Yani evlilik, herkes evlilik şöyledir dediği noktada hayır evlilik böyle değildir diyeceğiniz bir enerji var. Çünkü evet balık kartını atıyor gerçekler. Gerçekten evet. <laughs> Evet. Ya niye böyle çıkıyor kartlar? Evet ya, siz <laughs> ne demek ki? Yine aynı kartı bakın, gece gündüz kartı atıyor yani gerçekten. <laughs> Yani gece gündüz kartı atıyor. Şimdi değnek prens kartıyla arkadaşlar şöyle. Dediğim gibi şimdi bu birazcık hani hayalperest görüyor olabilirsiniz. Size evet bir şeyler söyle bakın nasıl bir evlilik sizi beklediğini birazcık hayallere olan, hayallere dalacağınız, çok yüksek hayaller de olabilir. Sanki ama siz bunlar böyle gerçekleşmiyor mu acaba? Yani kandırılmak demeyeyim de birazcık korku, tedirgin hissedebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bu insan birazcık şey bir enerjide böyle ne derler ona? Ya bir heyecanlı, bir saf, hani bu prens edası vardır. Prens nedir? Çok birazcık toy bir enerjidir. Birazcık başlarken evliliğiniz burada korkularınız olabilir. Birbirinizin dediğim gibi zaten evlilik yeni bir şey. Korku, tedirgin hissedecek olabilirsiniz. Bunun onun karşı tarafının bir toy bir enerji. Yani şöyle diyemiyorum yani açık konuşayım. Karşında çok sağlam mesela diğer kartı seçenler çok sağlam karakterde olan, ne istediğini bilen bir insan. Ama bu karşınızda böyle çok da ne istediğini bilen, şunu istediğimi de alayım diyen bir enerjisi yok bu insan arkadaşlar karşınızdaki insan. O yüzden sizi birazcık tedirgin edecek olabilir yani bu durum. Hani ne yapacağınızı bilemeyecek olabilirsiniz bu evliliğinizde arkadaşlar. <coughs> Tılsım yedisi birlikte birazcık şey olabilir belki. Hemen bu insanla evlendikten sonra biraz hemen çocuğunuz olabilir arkadaşlar. Bir şeyler sizin zaman içerisinde, süreç içerisinde şey yapacak. Affetme enerjisi şey yaptı. Aranızdaki şeyler birazcık hani aslında bu affetme ben şöyle bir enerji hissettim. Siz kendinizi affetmeniz gerekiyor. Yani belki geçmiş ilişkilerinizden kaynaklı ya da geçmiş bu insan belki dediğim gibi hayatınızda olabilir. Bu insan hayatınızda olduğu için burada siz şey yapacak olabilirsiniz. Ne derler ona? Ne diyecektim? Kendinizi geçmiş ilişkilerine ya da geçmişteki yaşadığınız kaynaklı bir affetme enerjisi. Karşılıklı birbirinizi affetmeniz lazım. Yani böyle dediğim gibi bu insanla bir ilişkiniz varsa geçmiş polemikler sizi böyle şeye sebebiyeti verebilir arkadaşlar. Burada dediğim gibi birazcık bir kaçma isteği var arkadaşlar. Çünkü alışılmadık bir ilişki sizi bekliyor. Onu söyleyeyim. Yani bir Bakış açınızı değiştirecek bir evlilik sizi bekliyor diyebilirim arkadaşlar. Burada da bir şeyler yani hani telafi etmek isteyen, gönül almanızı yani belki gönül almasını bilmeyen bir enerji de olabilir arkadaşlar. Bundan dolayı da hani bir şeyler aranızda bir şeyler olacak. Bunlar da böyle telafi ama telafisi olan şeyler olacak. Yani telafi edebilecek, yani çiçeklerle böceklerle gelecek gibi bir enerji var arkadaşlar. Evet, güzel bir yenilikler bekliyor sizi. Bir şeylerle yani burada dediğim gibi şöyle bir enerji var. Sizin karşılıklı bakın bu şey değil. Karmaşık çünkü karşında bir balık burcu etkisi var. Yani balık burcu birazcık ne yapacağını bilir ama ne yapacağını bilmez gibi bir enerji var. Ben açık konuşayım, balıkları çok bir güven enerjisi bana vermiyorlar. Çünkü balıklar şöyle bir enerjide arkadaşlar. Dünya ile dünya dışı, bilinçli bilinçaltı gibi yani hani o yüzden bir insanın bu balık burcuyla bence olmak zor diye düşünüyorum şahsi olarak. Ben biraz daha böyle maddi <laughs> Başak burcu olduğum için balık burcu zaten zıt burcum olduğu için size şey yapıyorum, zıtlaşıyorum yani böyle zıt bir enerji var bana. Bu insanla birazcık karmaşık içinde boğuluyormuş gibi hissedecek olabilirsiniz arkadaşlar. Ama birlikte dinleneceğiniz, güzel maneviyatınızın yüksek olacağı ama gerçek manada o dengeyi bulursunuz. Farklı bir bakış açısı kendinize geliştirirsiniz. Yani bu insanla dediğim gibi olduğunuz sürece farklı bir bakış açısı geçirme şey yapmanız gerekiyor. Farklı bir bakış açısıyla bakmanız gerekiyor bir insana, bu ilişkiye arkadaşlar. Evet, maneviyatı yüksek bir ilişki olacak burada. Güzel yani güzel bir enerji ama sizin güzel bir ilişki yürütebilmeniz için biraz daha dediğim gibi yüksek bir, siz gerçek manada bu insanla şeyi yaptığınız sürece dindar bir kişiliğe sahip olabilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi siz karşılıklı bir evlilikte sizin gerçek, bakın asılan adam kartının tek şeyi birazcık karmaşık, ne yapacağınızı bilemediği bir enerjiyle birlikte bu insanı duaya yöneleceksiniz. Şey gibi bir enerji var hani tanıştıktan sonra alan bu insan benim için hayırlıysa hani olsun gibi bir enerjiniz olacak gibi birlikte karmaşa içinde boğuluyormuş gibi dediğim gibi o birazcık balık burcunun etkisiyle sizin burada gece gündüz kartıyla birlikte denge geleceğiniz bir enerji. Dediğim gibi burada birazcık dini yüksek, maneviyatı yüksek bir ilişki sizi bekliyor diyebilirim. Yani evliliğinizde bu şeyler yani birlikte bir şeyler yapacağınız bir enerji var arkadaşlar. Şey bir enerji var ama bu insana gerçekten olduktan sonra hani böyle kendi kazancı olan, yani kendi kazancı derken güzel hani işi olan, maneviyatı yüksek. Şöyle seçeceğim 3 tane. Maneviyatı yüksek. Sizin de aynı şekilde maneviyatınız yüksek olduğu güzel bir birliktelik aslında sizi bekliyor. Birlikte dua Yöneleceğiniz dua, meditasyon olabilir. Birlikte bir şeyler yapacağınız bir enerji var arkadaşlar. Yani illa dua değil, belki meditasyon, kişisel gelişime ilgilenen biri de olabilir yani bu insan. Bakayım size ne söylemek istiyor? Korktuğum için kaçıyorum her şeyden diyor. Siz ne diyorsunuz? Her gün her gece seni düşünüyorum, aklımdan çıkmıyorsun diyor arkadaşlar. Çok düşünmeyin bakın. Çok düşündüğünüz için karşı tarafa çok yüksek bir enerji gidiyor olabilir. Rüyalarımda seni görüyorum diyor. Dediğim gibi maneviyatı yüksek bir ilişkiniz var arkadaşlar. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum diyorsunuz. Ailem ve çevrem ile sorunlarım var diyor. Dedim bakın bu kadar olur ya. Siz de maddi sıkıntılarım var, bunlarla uğraşıyorum diyorsunuz. Bakın sizin de evlilik yani şey değil. O yüzden maddi sıkıntılarınızı halletmeniz gerekiyor. <clears throat> Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Takip ederseniz de beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.